Merhaba dostlarım benim. Yeniden merhaba. Gün içerisinde onlarca mesaj alıyorum. Eski sevgilim bana geri döner mi? Ya da hoşlandığım bir kişi var. Ama ben bu kişiyi açılamıyorum. Onu kendime nasıl çekebilirim? Ve buna benzer birçok mesaj alıyorum. Böyle bir şey aslında mümkündür ve mümkün de değil. Neden mümkün değil? Biz frekanslardan oluşuruz ve frekansımız aynı olan insanlarla etkileşim içerisine gireriz. Eğer frekansımız aynı değilse etkileşime giremeyiz. Beğenebiliriz birilerini ama frekansımız aynı değilse onunla iletişime geçemeyiz. Düşünün, yani ben birini istedim. İçimden gelir, çok hoşlandım, bununla ilişki kurmak istiyorum. Ama karşı taraf bunu istemiyor. Ben eğer istediğim olursa ne olur? O insan beni istemez ama benimle ilişki kurmak zorunda kalır. Bir düşünün, sizi her isteyen insanla ilişki içine girseniz nasıl bir kaos yaşayacaksınız? Enerji yasaları çok müthiş çalışıyor. Muhteşem bir düzen içerisinde çalışıyor dostlarım benim. Bu yüzden enerjimiz uygun olan insanlarla biz etkileşime gireriz, ilişki kurabiliriz. Eğer enerjimiz, frekansımız birbirinden uzaklaştıysa zaten o etkileşim kalmaz, uzaklaşır gideriz. Şimdi siz birinden hoşlanıyorsunuz ya da eski sevgiliniz sizden uzaklaştı ve siz merak ediyorsunuz. Ben yeniden bu insanla ilişkimi sürdürebilir miyim diye. Ya da eski bir dostunuz var, çok uzaklarda kaldı. Merak ediyorsunuz, acaba benimle yeniden ilişki kurabilir, arkadaşlığımızı sürdürebilir miyiz? Gibi gibi bu şekilde. Evet dostlarım benim. Bugün vereceğim sekans hoşlandığınız insanın duygu durumunu en kısa zamanda öğreneceğiniz bir sekanstır. 48 saat içerisinde olumlu ya da olumsuz bir cevap alacaksınız. Bu sekansı aktive ederseniz. Eğer frekansınızda değilse zaten size cevap bile vermeyecek. Eğer frekansınızdaysa ve sizden hoşlanmıyorsa olumsuz bir cevap alacaksınız.
Eğer sizden hoşlanıyorsa da olumlu bir cevap alacaksınız. Ve bu neyi çözmüş olacak? Sizin beklenti içerisinde olmanızdan ya da kahve köşelerinde arkadaşlarınızla fiskos bu dedikoduları yapmaktan kurtaracak sizi ve en azından sağlıklı bir şekilde ilişki olacaksa olacak, olmayacaksa da olmayacak boyutunda bir noktaya geleceksiniz ve bir karar alacaksınız. Aldığınız kararla da belki de yeni limanlara yelken açacaksınız. Belki de ilişkiniz muhteşem bir şeye dönüşecek ve siz de platonik olmaktan kurtulmuş olacaksınız ya da eski sevgilinizi düşünmekten kurtulmuş olacaksınız. Ya birleşeceksiniz ya da ayrılacaksınız. Eğer ben olumlu ve olumsuz tüm cevaplara hazırım diyorsanız bu sekansı aktive edin dostlarım benim. Bu sekansı hayata geçirebilmek için yapmanız gereken şey, bir resmini bulun. Sosyal medyada da bulabilirsiniz. Zaten eski sevgilinizse mutlaka resmi vardır. Var olan resim gözleri size bakacak şekilde çekilmiş bir resmi olsun. Ki bu sekansı aktive ederken fotoğraflarına bakacaksınız, gözlerine bakacaksınız ve bu sekansı aktive edeceksiniz. Bu sekans iki parçadan oluşur. Birinci parçası telepatik boyutta ilişki kurmak istiyorum sekansıdır. Yani telepatik boyutumu açıyorum, aktive ediyorum sekansıdır. Bu sekans, elinizde kağıt kalem varsa yazın. 3, 5, 8, 2, 2, 9, 5. Yeniden tekrarlıyorum. Telepatik bağı aktive ediyorum sekansıdır. 3, 5, 8, 2, 2, 9, 5. İkinci bölüm ise 48 saat içerisinde bana cevap ver sekansı.
4, 1, 7, 5, 6, 8, 4, 2, 1, 7, 8, 8, 8. Yeniden tekrarlıyorum. 48 saat içerisinde bana olumlu ya da olumsuz bir cevap ver sekansı. 4, 1, 7, 5, 6, 8, 4, 2, 1, 7, 8, 8, 8. Bunları nasıl kullanacağız? Geçin sizi rahatsız etmeyecekleri bir yere. Telepatik bağlantı kuracağınız kişi kimse resmini açın, oturun karşısına ve merhaba deyin ona öncelikle. Merhaba Ali, merhaba Ayşe, kimse deyin. Eski sevgiliniz de olabilir, hoşlandığınız kişi de olabilir. Önce bir merhaba deyin. Seninle güzel bir ilişki yaşamak istiyorum. İçinden gelen güzel duyguları söyle. Aynı şekilde eski sevgiliniz olur. Ben seninle ilişkimi yeniden düzeltmek istiyorum diyebilirsiniz eski sevgilinize. Ya da bir dostunuzdur. Seni çok uzun zamandır görmedim. Seni çok özledim. Yeniden seninle görüşmek istiyorum diyebilirsiniz. Artık kime açacaksanız telepatik kanalınızı ve 48 saatte bu ilişkiyi kurmak istiyorum diyeceğiniz kişi kimse. Seninle güzel bir ilişki yaşamak istiyorum hoşlandığınız kişiye. Senin düşüncelerini merak ediyorum deyin. Bakın gözlerin içine bunu söyleyin. Sen de benimle aynı frekanstaysan, benimle güzel bir ilişki yaşamak istiyorsan ya da yaşamak istemiyorsan, lütfen 48 saat içerisinde beni şaşırtacak bir hamlede bulun. Olumlu ya da olumsuz. Ben her türlü cevabı almaya hazırım deyin. Ve bunu yaptığın için sana şimdiden teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim deyin. Ve Başlayın ritüelinin sayı sekansını. Nasıl aktif edeceğinizi biliyorsunuz. Nasıl yapıyorduk? Ben Cavit Çağ. Doğum gününü bilenler sıfırları atarak söylüyordu. Benim 2, 3, 8, 1, 9, 5, 9 diyerek açılışı yapıyordum. Doğum gününü bilmeyenler yine şimdi söylediğim gibi yapsın. Ben Kıbrıs Güzelyurt'tan Cavit Çağ. Şimdi Allah'ın da yardımıyla bütünün ve benim en yüksek hayrıma telepatik ilişki kurma sekansını ve 48 saat içerisinde cevap alma sekansını aktive ediyorum diyerek gözlerinin içine bakın ve sekansı 28 kere tekrarlayın. 3, 5, 8, 2, 2, 9, 5, 4, 1, 7, 5, 6, 8, 4, 2, 1, 7, 8, 8, 8. 3, 5, 8, 2, 2, 9, 5, 4, 1, 7, 6, 7, 5, 6, 8, 4, 2, 1, 7, 8, 8, 8. 3, 5, 8, 2, 2, 9, 5, 4, 1, 7, 5, 6, 8, 4, 2, 1, 7, 8, 8, 8. Ben 3 kere tekrarladım. İkincisinde biraz şaşırdım. Özür dilerim. Siz bu sekansı 28 kere tekrar edin. Ve 48 saat içerisinde mutlaka bir cevap alacaksınız. Bu cevap olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir.
Olumsuzsa artık beklemenize gerek yok. Demek ki ondan size fayda yok. Eski sevgiliniz de aynı şekilde olabilir. Olumsuz bir cevap alabilirsiniz. Beklentiniz artık bitsin. Yeni limanlara yelken açın. Ha, eğer olumlu bir şeyse ilişkinizi muhteşem bir şekilde yaşayın. Hiçbir cevap vermiyorsa bil ki sizi duymuyor, sizin frekansınızda değil, onunla uğraşmaya bile değmez. Boşuna zaman harcamayın, içinizi yakmayın, acıtmayın. Kapalı kapının önünde durmayın. Yola devam. Yolda yeni kapılar açılacak dostlarım benim ve sizi gerçekten mutlu edecek kişi açığa çıkacak. Bir şey olmuyorsa belki daha iyisi olması için olmuyordur. Evet dostlarım benim, bu ritüel, bu sekansı aktive edin ve bize de sonuçlarını videonun altına yazın. İlk adımı isteyerek atın. Mucizeler mutlaka gerçekleşecek. Kendinle barış, dünya seninle barışmaya çoktan hazırdır. Eğer dilim sürçtüyse özür dilerim. Beni dinlediniz, benim söylediklerimi uyguladınız, kanalıma abone oldunuz, muhteşem yorumlar yazdınız, videolarımı paylaştınız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim dostlarım benim. Yeni konularda görüşünceye kadar hoşça kalın, dostça kalın, ışıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum. Dostlarım benim.